Arkadaşlar merhaba. Dersimiz bugün İngilizce'de nasıl daha kibar konuşulur? How to sound more polite in English. Şimdi bir kişi size bir şey söyledi ve siz anlamadınız, tekrar isteyeceksiniz ondan. Nasıl diyebilirsiniz? What? Ne? Çok kaba tabii. Nasıl diyebiliriz? Could you repeat that please? Could you? Could you repeat that please? Şimdi could you çok kibar bir şey istersiniz. Could you ilk kullanabilirsiniz. Could you? Mesela could you open the door please? Could you help me please? Yardım edebilir misiniz lütfen? Ya da kapıyı açabilir misiniz lütfen? Öyle kibarca söyleyebilirsiniz. İkinci kalıp kibar konuşmak için may I, may I. Mesela bir kişi onun adı sormak istiyorsunuz. Who are you? Kimsin? Çok kaba. Kullanmazsınız. Nasıl söyleyebilirsiniz? May I ask your name please? May I ask your name? İsminizi sorabilir miyim? Ya da for example başka soru. May I ask your age? Yaşınızı sorabilir miyim? May I ask your phone number? Telefon numaranızı sorabilir miyim? Bunları, bütün soruları sorabilirsiniz. May I? Hatta mesela bir sınıfa ya da bir odaya gireceksiniz diyebilirsiniz. May I come in? Girebilir miyim? May I come in? May I kibar bir kalıp kullanabilirsiniz. Mesela bir odaya girmek istersiniz diyebilirsin. May I come in? Girebilir miyim? May I answer the phone? Telefonda konuşabilir miyim? Ya da May I ask your name? Sizin adınızı sorabilir miyim? O da çok kibar bir kalıp. Şimdi tekrarlıyoruz. İki kalıp öğrendik kibar konuşmak için. Birini could you ya da could I. Could you, could you repeat please? Ya da may I, may I ask your name? May I ask your name? İyi günler ve sağlıklı günler dilerim.